İyi misin? Ha? Su ister misin? Vereyim sana. Üşüyor musun?
Narkozun etkisidir o. Geçer birazdan.
Güney. İyi misin?
Ölmedim.
Çok şükür konuştum zaten doktorla da. Önemli bir probleminin olmadığını söyledi.
Ama sen ölmemi isterdin ha.
Ne konuşuyorsun lan? Saçmalama.
Günler önce sen öldürüyordun beni. Kafamı suya sokarak. Barış senin yapamadığını yapmak istedi ama <coughs> olmadı. <coughs> Üzgünüm. Ölmedim yine.
Kendine gel, arkadaşlar ifadeni alacak.
Kendimdeyim ben.
Yok, biraz daha dinlensen. Yorma şimdi kendini, daha sonra.
Yakalandı mı o?
Henüz değil. Araştırıyor arkadaşlar.
Kaçtı demek ha. Şimdi inandın mı bana? İlla böyle bir şey yaşamam gerekiyormuş değil mi?
Ben gidip hemşirelere haber vereyim uyandı diye.
İkinize olan nefretlerini bana yönelttiler. Onların pisliklerini ortaya çıkardım. İkiniz için siper ettim kendimi.
Al şunu al.
Gidin buradan. İstemiyorum sizi.
Ne oluyor?
Güney yüzükleri gördü.
Yüzük mü taktınız?
Canım benim. Tebrik ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi yeri değil.
Ne gece ama.
Kuzey.
Dur canım dur. Şey komiser. Sen biraz daha buradasın değil mi?
Buradayım, buradayım. İfadesi alınsın öyle gideceğim emniyete.
Kızlar şey yapsınlar o zaman. Burada durmasınlar artık.
Bence de.
Tamam mı Cemre? Hadi gidin siz. Hadi gidin sonra telefonlaşırız biz, tamam mı?
Annenlere haber verecek misin?
Dur da yani bir sabah olsun da ondan sonra bakarız.
Hayatım, ben sana anahtarı vereyim ya.
Ararsın.
Sıkma canını. Bakayım şu yüzüğe bir.
O herifin bir an önce yakalanması lazım komiser.
İyi geceler memur bey.
İyi geceler, buyurun.
Ben avukat İlhan Tankır. Müvekkilim Barış Akman'ın üstüne atılmaya çalışılan bir suçu aydınlatmak için geldik. Komiser Asım Bey'le telefonda görüşmüştüm. Bizi bekliyordu.
Tamam, beni takip edin.
Aşağılığı. Ne anlatıyorsun sen içeride ne?
Barış Bey lütfen.
Hey, çekil şuradan.
Ne gördün de ne anlatıyorsun içeride? Yalancı pislik!
Sana diyorum. Çekil şuradan, sakin ol. Karakol burası.
Bozacının şahidi şuraya bak ya. Bana komplo kurdular.
Barış Bey yeter.
Sakin ol.
Lütfen durumu zorlaştırmayın.
Tamam, tamam. Tamam özür dilerim. Bir anda elim ayağım boşaldı. Sinir stresi.
Yürü. Yürüyün. Geçin şuraya oturun. Sakin sakin bekleyin.
Teşekkür ederiz.
Ben iftira falan atmıyorum. Yemin ederim ne gördüysem onu söylüyorum.
Tamam korkma, devam et.
İşte benim yanımda konuşmak istemedi. Konuşmamıza kimse şahit olsun istemiyorum dedi.
Böyle mi söyledi direkt?
Evet, aynen böyle söyledi. Güney'e de sorun isterseniz. Hatta ben odadayken konuştuklarını duymayayım diye salondaki müzik setini açtı bangır bangır.
Sonra?
Sonra ben korktum tabii, gitmek istemedim. Ama Güney yanıma geldi. Git polisi ara dedi. Belinde silah var dedi.
Sen gördün peki silahı?
Hayır, görmedim.
Vurulurken gördün mü?
Hayır, ben o esnada Şeref komiserle konuşmaya çalışıyordum. Ama bir anda silah patlayınca ben de o panikle salona koştum. Güney yerdeydi, vurulmuştu. Silah da Barış'ın elindeydi.
Hayır, bu gece hep böyle hatırlayacağım. Birazcık mutlu olduk.
Sanki inadına yapar gibi değil mi? Sanki sizin o yüzükleri taktığınızı bildi Barış o kurşunu sıkarken. Gerçekten Güney'in lanetine inanmaya başladım.
Ya bu olayda Kuzey ile Cemre'yi bağlayan bir şey yok ki Zeynep. Ya Güney Barış'ın işlerini bozdu diye yapmış manyak ne yaptıysa.
Ama trajikomik değil mi? Hayır yani gülüyorum ama gerçekten sinirden gülüyorum. Düşünsene. Eski kocası eski nişanlısını onun kardeşiyle nişanlandığı gece vurdu.
Zeynep'ciğim.
Bence bu geleceğe dair bir işaret olabilir.
Ya yeter Zeynep, yeter. Tamam, sus artık.
Ne dedim ki şimdi? Özet geçtim sadece.
Ne olursa olsun Kuzey ile birlikte olacağız biz, tamam mı? Kimse ayıramayacak bizi.
İyi tamam, bir şey demedik.
Sen git arabaya, ben geliyorum. Kuzey. Barış teslim olmuş.
Hadi ya.
Hı. Şimdi emniyette ifadesini veriyormuş. Daha sonra da savcılığa götürecekler.
Yakalanacağını anladı demek. Hadi gidelim. Hemşire hanım.
Buyurun.
Biz emniyete kadar gidip geleceğiz. Hastayı yalnız bırakmazsanız iyi olur, tamam mı?
Tabii ki hepimiz buradayız, merak etmeyin.
Yalnız bir şey daha var. O gece oradaki üçüncü kişi Simay.
Ne?
Güney'in şahidi Simay.